E, merhabalar, İstanbul Üniversitesi'nden Doçent Hasan Peker'le beraberiz. Kendisi Hititolog, değil mi hocam? E, ve şimdi bize son olarak bulunan yerini öğrenelim hemen. Nerede?
Karkamış. Ah, Karkamış, evet, Karkamış'ta.
Karkamış'ta bulundu, bulundu. Evet. E, Gaziantep'te bulunan altı yüz kadar kapatma ve sicille ilgili bilgi verecek.
Gaziantep, evet.
Çok önemli. Bunlar gerçi hocam bulunuyor epeydir deniliyor diyor ama gerisini kendisinden dinleyelim.
Evet, evet. iki bin on beş yılından beri e, ele geçmeye başladı. Geç Tunç Çağı'nın e, sonlarına ait bir e, buluntu grubu diyelim kendi e, bu mühürleme ya da kapatmalar için. E, yani bunlar e, kil parçaları, evet, üzerlerinde mühür baskıları var. E, mühürler hepimizin bildiği gibi zaten aidiyet, e, mülkiyet göstergesi. Birkaç, birçok işlevde kullanılabilirler. Buradaki işlev muhtemel e, ilgili olduğu ofisteki malların e, dağıtımı ve yeniden dağıtımıyla bağlantılı olmalı. E, ve e, bu e, mühür baskıları, mühürlerden elde edilen mühür baskılarının üzerinde e, görevlilerin, yani Karkamış Krallığı daha genel olarak da Hitit İmparatorluğu görevlilerinin isimleri, ünvanları e, ve e, meslekleri Anadolu hiyeroglif yazısıyla ve e, belirli mühürler üzerinde ise hem Anadolu hiyeroglifisinde hem de çivi yazısıyla karşımıza çıkıyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.